Biz zaten Demet'le çok eski arkadaşız ve eskiden de çok fazla zaman geçirdik ama böyle araya bir zaman girmişti.
Hı.
Çok fazla görüşmüyorduk. Sonra tekrar görüşmeye başladık ve bizim zaten hep enerjimiz birbirine çok tuttuğu için şimdi çok keyif alıyorum onlarla vakit geçirdiğimde. Onlar da bana gülüyorlar. <laughs> Karı koca Esra gel gel diye.
Hı.
Öyle gidiyorum yani, özellikle hani şey olsun diye gitmiyorum.
Çok dertleşiyorsundur herhalde.
Tabii her şeyimi anlatıyorum, fikir alıyorum. Bir de hani karşındaki insan sana doğruları, yani ona güveniyorsan diyorsun ya taşı yutar mısın? Hani güvendiğin birisi olduğu için onu dinliyorum. O da beni dinliyor.
Mesela
Zaten şöyle dinliyor. Hani mesela bir derdim olsa beni dinliyor, akıl veriyor. Şöyle yap, böyle yap diyor. Bir de Demet böyle neşeli bir insan.
Hı.
O yüzden hani onun yanında çok sıkılmak mümkün değil.
Hı.
Demet'in çevresinde de bir sürü insan oluyor. Biz zaman zaman şöyle diyoruz işte, kesin bununla kavga edecek, kesin şununla tartışma yaşayacak gibi. Şu saçını şöyle bir mikrofonun üzerinden alırsan.
Ha, evet.
Seninle ilgili mesela hiç öyle bir şüphem yok. Sizin arkadaşlığınızla ilgili.
Ya şöyle aslında hani Demet kavga eder değil. Tabii ki karşındaki insana çok fazla emek verince, ona çok fazla kıymet verip ondan sonra bir şey olup ters bir şey gördüğü zaman Demet ani öfkelenen ama aslında o öfkesi hemen geçen bir insan. Yani böyle kin güden, onu taşıyan bir insan değil.
Değil.
Aslında karşı taraf ufacık bir iyimser adımla Demet'i hemen gönlünü alabilir ya da ikna edebilir.
Adım atsa.
İş o kadar büyümeyebilir. Ama karşı taraf da ters davranınca şimdi karşıya bir emek var. Yani bugün Demet kiminle samimi olsa kızın faydası var. Ben ona da söylüyorum yani. Şimdi mesela en basitinden bana söylüyorsunuz. Ben uzun zamandır hani öyle magazinde falan çok yer alan biri değilim. Doğal olarak onunla yan yana geldiğim için ben de magazinde çıkıyorum. Ki düşünün bunu kaç sene boyunca yapan insanlar var.
Sen de bir de ben onu olacağım, bunu olacağım diye bir ego sıkıntısı da yok.
Benim egom evet yok.
Onun için de insanlar seni severek kabul ediyorlar.
Ya ego sıkıntısı derken sonuç itibariyle egosu olan biri de, daha doğrusu hırsları olan, yapmak istediği şeyleri olan biri de onunla arkadaş olabilir ama şimdi kimi haklı buldun derken tabii ki tarafsız olduğum ya da aa Demet bu öyle değil ben burada katılmıyorum dediğim şeyler var. Ben de her şeye sonsuz evet ne dersen o demiyorum. Sadece benim şahit olduğum ve gördüğüm kadarıyla tabii ki Demet haklıydı. Çünkü bir anda karşı taraftan işte evdeki bir misafiri çıkar onu evden gönder gibi bir şey gelince ve Alişan onu silince tabii ki Demet de bozuldu. Sonuç itibariyle 5 yıllık dostluk hemen böyle bir anda gemileri yakarak olmaz.
Dur, bilmeyenler için şöyle kısacık bir özet yapalım. Alişan'la Demet'in ortak bir arkadaşları var. Ayşe, Alişan'la küsüyor.
Hı hı.
Daha sonra Demet'le görüşüyor. Alişan bundan haberdar oluyor.
Yok hayır, Alişan'la da küs falan değil kız o zaman.
Alişan bundan haberdar oluyor ama Demet'e diyor ki gönder evden Ayşe'yi.
Evet.
Demet de diyor ki senin her istediğin kişiyi ben hayatımdan çıkarmam ya da evden göndermem. Bunun üzerine bir tatsızlık başlıyor ve Alişan bir tweet atıyor. Değil mi?
Hı hı, evet.
Beyinsiz insanların insanları yönetmesiyle ilgili Demet de üstüne alındı ve bunun üzerine karşı cevap verdi.
Hı hı. Hı hı.
Araları kötü oldu.
Evet, yani artık zaten bu konuyu biz kendi aramızda da hiç konuşmuyoruz. Yaşandı, belki o da bana kızacak şimdi. Tabii öyle güzel bir dostluğa yakışmadığını düşünüyor, yazık olduğunu düşünüyor o da ama karşı taraf öyle bir tepki verince, bir de kaç senenin dostluğu olunca aslında orada daha yumuşak bir tavır olsaydı böyle bir şey olmazdı diye düşünüyorum.
Evet, yazık oldu.
O yüzden tabii ki Demet'i haklı buluyorum yani. Çünkü Alişan askerden geldiğinde Demet vardı yanında. Onunla düet yaptı.
Giderken de vardı.
Giderken de vardı. Yani her zaman ona destekti. Yani eve gelen bir misafir yüzünden işin buralara gelmesi çok yanlış ama onu artık bence hani kendi içinde hani o kadar yaşanmışlık olduğu için kendi içinde zaten affetti diye düşünüyorum.
Barışırlar mı sence?
Ya barışmak gibi bir şeyi bilemem. Hani orası zamanın göstereceği bir şey, hani ikisinin bileceği bir şey. Benim karışacağım bir durum değil.
Peki Lerzan Mutlu Demet Akalın gerginliği için ne düşünüyorsun? Lerzan Mutlu'yu dinlemeye gidiyor eşi Okan Kurt'la birlikte. Orada Lerzan bir gaf yapıyor. İşte Demet ve Önder diyor.
Hiç öyle bir şey yok.
Demet'in eski eşi için.
Demet böyle bir şeyden, yani öyle bir şey duymamış da anlamamış da zaten. Hani o gece beni de çağırdılar hatta da ben çok geçti bir evdeyim gelemeyeceğim dedim. Onlar gittiler ve o gece o kadar çok yere gittiler ki zaten.
Evet, 5 kapı gezdik diyor Demet.
Evet, 5 kapı gezdiler yani. Hiç öyle bir şey de yok. Ertesi gün de bir sorun yoktu. Zaten de aralarında bir sorun da yok yani. Konuşuyorlar hala arkadaşlar. Yani öyle bir yani pot kırdıysa da kız haberi yok.
Peki Esra, biraz önce sen de kabul ettin. Demet Akalın demek herhalde popüler hayat demek ha?
Tabii.
Ve sırf ona böyle hani bu şekilde gündeme geliriz diye yaklaşanlar oluyor mu?
Olmaz mı? Tabii ki oluyordur.
Demet'in ününden faydalanalım diye.
Ama sonuç itibariyle Demet temiz kalpli. Bunları aldırmıyor. Bazen öyle insanlara hani kıymet veriyor. Sonrasında mesela ben de ona diyorum ki ya bununla niye konuşuyorsun? Bak hani bu yanlış bana göre, hani senin yanında olmaması gereken birisi diyorum. Kısa vadede zaten bir şey olursa o da onun farkında olmuş oluyor. Yani
Ya akıllı kadın onları ayırır o bu saatten sonra.
onları nereye koyacağını biliyor. Öyle zaten eve herkesi alan, hayatına herkes sokan birisi değil. Herkesle samimi olabilir, konuşabilir ama hayatının içine soktuğu insanları gerçekten çok eliyor.